Nebevi'nin avlusundayız. Resulullah Aleyhisselam zamanında burası eski Medine şehriydi. Şu andaki mescit yaklaşık olarak Peygamber Efendimiz zamanındaki Medine kadar. Yani bulunduğumuz yerler o günkü sahabe-i kiramın evlerinin yerleri. Attığımız bir adım sahabe-i kiramın ayak izine denk düşüyor. Belki de onlarla aynı yere secde ediyoruz. Arkamızda Yeşil Kubbe, Sultan ikinci. Mahmud'un eseri. Resulullah Aleyhisselam'ın bir zamanlar eviydi bunun içinin olduğu yer. Şu anda Resulullah Aleyhisselam'ın, Hazreti Ebu Bekir'in ve Hazreti Ömer'in kabri saadetleri var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam Allah'ın emri. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîme. Allah ve melekler peygambere salat eder, ey müminler siz de salat edin. Salatın üç anlamından bahseder müfessirler. Allah salat eder, rahmet eder. Müminler salat eder, dua eder. Melekler saat, salat eder, istiğfar dilerler. Salatın bir de destek olmak manası da vardır. Selam iki dünya saadeti. Bizler salat ve selam Allah'ın Resulü'nün üzerine olsun dediğimizde aslında şunu demiş oluruz. Ya Rabbi, senin rahmetin, meleklerin bağışlanma dilemesi, bütün müminlerin duası onun üzerine olsun. İki dünya saadeti Resulullah Aleyhisselam'ın olsun. Bir gün Resulullah Aleyhisselam sahabenin yanına geldi, gülümsüyordu. Hayırdır ya Resulallah dediler. Ben gülmeyeyim kim gülsün dedi. Cebrail Aleyhisselam geldi ve müjde verdi. Dedi ki kim bana salat ederse Allah ve melekler ona on katı salat ederler. Salatü selam tıpkı yağmurun oluşumundaki gibi bir rahmet döngüsüdür. Su buharlaşır, yükselir. Yükselme derecesine göre dolu olur, kar olur, yağmur olur, yere düşer, su olur. Biz salat ederiz, Allah ve melekler bize salat eder. Allah rahmet eder, melekler bağışlama diler, biz yine salat ederiz. Derler ki Mekke'ye Allah'ın sanki Celal ismi, Medine'ye Cemal ismi tecelli etmiş. Medine'deki huzurun kaynağı salatü selam olabilir. Hadi gelin şu ümmeti Muhammed'in zor zamandan geçtiği günlerde salat edelim. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Ya Rabbi, bizim ve şu anda bizi izlerken salatü selam getirenlerin salatü selamlarını Resulullah Aleyhisselam'a arz ediyoruz, ulaştır. Resulullah Aleyhisselam'ın şefaatine nail eyle. İnşallah kalbi burada olanlara buraya gelip burada bizzat Peygamber Efendimiz'e salat etmeyi nasip eyle. İnşallah.